Beklentileri önümüzdeki sene vatandaştan farklı olarak profesyonellerin beklentileri çok daha aşağıda. Şimdi PMI'yi da ifade ettiniz. Sanayinin mevcut durumu da ortada. Bir faiz indirimi artık gerekli, gelmeli der misiniz başkanım? Ne zaman olmalı? Artık erken faiz indirimi tartışmaları bitmiştir, artık zamanıdır mı dersiniz? Yoksa önümüzdeki seneye kalsın mı dersiniz? Son gelen aylık enflasyon verisine bakar.
Barış'ım sen bugün çok hep tehlikeli sorular soruyorsun. <laughs>
<laughs> O görevi bana verdiler galiba başkanım.
Evet.
En genç olduğun için haklısınlar tabii yani.
Evet, estağfurullah. Ben daha evet.
Enflasyonu tehlikeye düşürecek her türlü eğilimden kaçınmak lazım.
Evet.
Yani burada evet tabii yani ondan kaçınmak lazım.
Yani enflasyonla mücadeleyi.
Yani orada her ne kadar hastanın yoğun bakımdaki işaretlerine dikkat edelim desek de hastanın yoğun bakımdan çıkması için daha zamana ihtiyacımız olduğunda unutmamak gerekiyor. Yani onun için bu inancı hele yani şu anda tüm bu bardağın boş tarafları tarafında en önemli dolu tarafı dışarıdan akmaya başlayan finansman. Yani çünkü vücudun kana ihtiyacı vardı. Bizim 1,5 sene evvel iki tablomuzda 15 gün sonra 20 gün sonra neredeyse ödemeler dengesi krizine gireceğimiz bir Türkiye gerçeği vardı. Yani işin o tarafını unutmamak gerekiyor. Onun için yani şu anda öyle veya böyle maliyeti de her geçen gün düşmeye başlayan bir Türkiye'ye dönük nakit akışı varsa, yani bunun hepsini de kilitli olarak görmek adaletsizlik olur.
Köşeden.
İşte Hazine'nin geçen hafta yaptığı 10 yıllık, bankaların yaptığı 5 yıllık. Yani Türkiye'nin tekrar finans akışı noktasında, tekrar bir finans çekiciliği noktasındaki oluşturmuş olduğu ivmeyi de kaydetmeyecek hareketler yapmamız lazım. Orayı kırarsak zaten işin iflahı olmaz. Ben kaç ortamda konuştum ama bu dost meclisinde de bir öneri getirmek istiyorum Türkiye'nin gündemine sizlerin aracılığıyla.
Çok iyi olur başkanım.
Sizler de Şerif Hocam bakıyor, siz ilk defa duyacaksınız. Bu altınla ilgili bir konu. Yani şu anda belki de Türkiye'nin içinde bulunduğumuz şartlardaki doğru kullanacağımız en önemli şanslarından bir tanesi altın fiyatlarındaki yükselme. Yani Türk hane halkının bu bir efsanedir ama bence efsaneden çok ciddi anlamda da realite olduğuna inanıyoruz. Yani bir altın stoğunun, hane altın stoğunun olduğu gerçeğini hepimiz kabulleniyoruz. Bu rakamında 400-500 milyarlar dolarlar dolayısıyla oldu. Hele zaten şu anda yılbaşından beri %25-30 arttığını hesaba katarsak 2000'lerden 2600'e.
Daha da arttı. Eskiden ton olarak biz bunu konuşurduk ama şimdi
Ama yani muhtelif raporlarda yani bunun 300 ile 500 arası olduğu söyleniyor. Ortada buluşalım 400 milyar dolar. Şimdi bu hakikaten çok çok önemli bir rakam.
Evet.
300'ü bile yeter. <laughs> Bırak.
Aynen yani 300'ü bile yeter yani. Ben bunu Ankara'da da bazı kesimlerle konuştum.
Hı hı.
Bu altını biz tabii normal zamanlarda hep zorlandığımız zaman hatırlıyoruz da işler olumluya giderken hatırlamıyoruz.
Hı
Ve altını da sertifikayla, banka mevduatıyla serbest piyasaya çekmemiz, yastık altından çıkarmamız çok kolay olmuyor. Yani bence burada başka bir havuca ihtiyaç var.
hı.
Yani bu altını konutla deplase etmek noktasında.
Hı hı.
Çünkü Türk halkının kalıcı tasarruf anlamında iki tane geleneksel aracı var. Birisi altın, öbürü
Hı
Öbürü konut.
konut.
Evet.
Konutta da hazır bu kadar büyük bir durgunluk varken ve ekonominin canlanmasına dönük birçok sektörü de beraberinde canlandıracak bir konu imkanı varken pratikte şöyle hemen önereceğim. Ey vatandaş, aldığın konutun %20'sini, 25'ini, 30'unu yastık altındaki altına getir öde.
hı.
Merkez Bankası o altını alsın, rezervlerini artırsın. Bir taraftan rezerv ihtiyacımız var mı?
Hı.
Var.
Hı hı.
Kalıcı olarak yani sertifikaya, mertifikaya dönerek değil.
Tabii.
Onu sisteme net sokup Merkez Bankası rezervine katkı yapalım. Sana da 10 yıllık, 15 yıllık konut kredisini sübvansiyonlu kredi olarak vereyim.
Hı.
Yani ben şu andaki konut kredisini yüzde bilmem %30, %40 iskontolayıp seni konut kredisiyle bir şekilde ödüllendireyim.
Hı.
Yani böyle bir modelin ve sunduğum herkese de çok enteresan bir heyecan fikri oluştu.
İlginç. Yani altın konut modeli.
Sizin üzerinizden de kamuya bunu yansıtıyoruz. Yani altını ekonomiye kazandıracak bir modeli bir havuçla beslemek, o
Kapalı güzel.
Hı.
havucu da konut kredisi noktasındaki cazibeyi artırarak yapmak. Çünkü Türk insanının bu altınları bir şekilde piyasaya çıkarmasını bizim cezbetmemiz lazım. Onun da en doğru adresinin ben bireyin konut olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersiniz?
Valla
<laughs>
Başkan
kapalı çarşıda şu anda olup biten zaten buna benzer bir durum. Değil mi? Mehmet Ali Yıldırım Türk'le,
Anlatılıyor.
kendileri öyle yapıyorlar, doğru.
üstadlarla konuşunca
Yani
Ama teşvik etmemiz lazım diyor başkan.
Ama uzun
kuyumcular altınla zaten bütün kiraları, miraları
onu bir
ama işte vatandaşa kardeşim %20, %30'unu, yani bizim
falan.
Sübvansiyonlu bir krediden, evet.
hakikaten bu bizim elimizdeki en büyük silah. Yani Türk ekonomisinin
evet.
Ama anladığım kadarıyla düzenleme de yani sübvansiyonlu krediye dönüştürerek bunu.
tabii altın getir
Tabii tabii tabii.
Evet.
sana sübvansiyonlu kredi vereyim. Ama altını
Sübvansiyonlu kredi verin.
Evet tabii.
ekonomiye kazandır.
O bayağı işler bence.
Başkan şeyde e,
Altını rezervime koyayım ben. Yani bu yolda da Merkez Bankası Vahap Bey'in rakamı 300 milyar dolar diyelim.
evet tabii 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 kesinlikle.
%5'ini alsa 15 milyar dolarlık altın rezervi artar.
Şimdi
Ve ekonominin birçok sektörünü de canlılık kazandıracak olan bir model olabilir.
Konuta da canlılık gelebilir.
Tabii tabii.
Hayır, konuta geldiği anda işte tekstile, ev tekstiline gelecek, mobilyaya gelecek, halıya
Zaten
Hepsine gelecek.
gelecek, ona gelecek, buna gelecek.
bütün girdisi.
Ve senin duran bir varlığını da Merkez Bankası rezervde kalıcı olarak, yani bunu borç, sertifika, mertifika değil, net olarak verme modeli.
Evet.
Yani sizin
Ama şu anda ekonomi yönetimi böyle bir şey istiyor mu ki başkanım?
Şöyle bir şey söyleyeyim başkan.
rezerv artırmak istiyor.
Tam onu söyleyeceğim işte.
Rezervi arttırmak istiyor ama.
Tam onu söyleyeceğim.
Rezerv artırmak istiyor. Yani rezerv artırmak için bir yol. Yani Merkez Bankası'nın rezervini arttırmak için, yani yurt dışına eğer biz faiz farkı verip rezerv artırıyorsak, yani oraya gelmek
Evet.
Yani yabancının
istemiyorum.
Evet öyle doğru.
Evet.
parasıyla yapmak yerine,
Neredeyse tefeci faiziyle.
Ben kendi insanıma başka bir komple vereyim, ödül vereyim, onun yoluyla rezervimi artırayım.
yani yabancının parasıyla rezerv oluşturmak yerine yastık kendi vatandaşımın
Evet, ama onu yaparken de bir taşla 2-3 kuş vurayım, ekonomiyi canlandırayım.
ekonomi canlandırmak.
Başkan, New York'ta
Evet.
Bu sizin aracılığınızla bugün kamuoyuna bir yansıması olsun.
Türkiye Amerikan İş Konseyi'nin
Evet.
Doğru, eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Altın konut projesi değil.
Başkanım çok tartışılır ama bu.
Evet evet.
Çok tartışılır bu söylediğiniz.
Çok tartışıldı.
Zaten tartışmak için zaten açıyorum.
Şimdi
<laughs>
Altın konut projesi.
Başkan, New York'ta Türkiye Amerikan İş Konseyi'nin resepsiyonunda Ahmet Ahlatçı Sayın Şimşek'e tekrar bu konuyu gündeme getirmeye çalıştı. Dedi ki ya işte bana müsaade edin, önümü açın. Ben yastık altındaki altınları çekeyim sisteme. O da dedi ki Sayın Şimşek, ya arkadaş dedi, olmuyor bir türlü. Yıllardır uğraşıyoruz, yıllardır konuşuyoruz ve çeşitli önlemler de getiriyoruz ya da çeşitli formüller de getiriyoruz. Olmuyor. Çünkü bu yastık altındaki altınların önemli bir bölümü çoğu da istihdamda olmayan ev kadınlarının elinde.
İşte ev kadını ev alsın diyorum ben zaten.
Ev kadını da bunu kolay kolay çıkarmıyor.
Ev kadını ev aldıralım. <laughs>
Evet.
Güvence gördüğü için evet.
Gayrimenkulle bu ikna edilebilir.
Belki çözülebilir.
Çözülebilir diyor.
Evet.
Gayrimenkulle ikna edilebilir.
Evet.
Yani bu, yani bir de tabii şu anda hakikaten büyük bir şans var.
Evet.
İlk defa tarihinde herhalde altın bu kadar prim yapmış dönemde.
O
Kesinlikle.
Yani bu altının çıkış dönemini Türkiye pasifte kalmamalı.
evet, aynen.
Bence kullanmalı. Yani dünyadaki en önemli
Evet. Evet, evet.
Yani ev kadını boynundaki altınla ev alsın.
değer,
<laughs>
yani bunu değişik sloganlarla süsleyebiliriz.
Evet. Çünkü biliyorsun güven
Ama güvene alacaksın,
Tabii tabii
alacaksın.
sisteme
güven.
Evet.
koyacaksın.
Evet.
Bunu bir bilinçli hareket olarak.
Evet, bunu tapuyla
Evet. Evet.
Evet.
Tabii.
ödüllendireceksin ve bu tapuya giden yolda da onu makul bir ödülle, makul bir kredi sübvansiyonuyla destekleyeceksin.
Bunu biz yazarız. Evet.
Altını konutta
Şey,
Koyar da atarız.
Patentinin bende olduğunu yalnız
deplase edelim.
Olduğunu da belirteceğiz.
unutmayın. <laughs>
baş.
<laughs>